Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu araba oyunu iç kamera oyunu arkadaşlar. Ben böyle iç kamera oyunlarına bayılıyorum. Bugün de size bu oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu oyunda farklı farklı türlerden arabalar vardır arkadaşlar. Bakın size şimdi arabalarımı göstereyim arkadaşlar. Oyun ismini videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bunlar arabalarım. Bu, bu, bu bir sürü arabam var arkadaşlar. Tek bunlar da değil arkadaşlar. Bakın. Şu Mercedes. Mesela şu B M W. Bu da bunun şeyini öğ-, öğrenmedim. Daha bunun ne marka olduğunu bilmiyorum. Mesela bu araba. Bundan bu Rolls Royce. Bu Rolls Royce'un iç donanımı pek sevmedim. İç donanımı kötü. Benim en çok iç donanım olarak sevdiğim arabalardan bu arkadaşlar. Ben en çok iç donanım olarak bu arabayı seviyorum arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videolarım hiç izlenmiyor. Kimse izlemiyor arkadaşlar. Kimse beğenip ab-, abone olmuyor. Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun. Arkadaşlar bu arada video çekerken yüzümü gösteremiyorum. Çünkü bilgisayarım yok. Yani bilgisayarım olmasını çok isterdim. Video çekerken bir anda yüzümü göstermek çok isterdim. Ama bilgisayarım yok. Ne yapalım? Onu da bir gün alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu oyunda arkadaşlarına takımı da olabiliyorsunuz. Arkadaşlar takımı oynayabiliyorsunuz. Bu bence bana göre en iyi, en efsane, efsanevi araba oyunlarından birisi. Arkadaşlar bu tarz çok oyun biliyorum ben. Ee, yorumlara bana yazarsınız zaten. Oyun önerisi yazarsınız. Ben de size çekip gönderirim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar oyun çok güzel. Hop arabayı çarptık. Arkadaşlar sizce oyun nasıl? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz de beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aslında çok kişi izlemiyor da kim beğenip abone olacak ki? En fazla izlenen videom ya iki ya da üç. Aslında çok da videom yok zaten. Kaç videom var? üç dört videom var. Hatta ne üç dört? iki üç videom var. Ama bunlar da şükür arkadaşlar. Ben her zaman ünlü bir YouTuber olmak istemişimdir. Hayallerim peşinden koşuyorum. Umarım inşallah olurum. Amin. Arkadaşlar bu arada videom bu kadardı arkadaşlar. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi ben videoyu size, şimdi ben oyunun ismini size gönderiyorum arkadaşlar. Şey, oyunun ismini şimdi ben videoyu koyacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.